iki yüz beş. Cilt bir sayfa şey, mektup iki yüz beş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala Hazretleri okuyacağımız bu mektubu şerifi İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu'nun mübarek femi saadetlerinden dinlemişçesine sultanımızla beraber, meşayih kiramla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin meclisinde oturmuşçasına büyük istifadeler cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Okuyacağımız mektubu şerifi Rabbimizin rızasına vesile eylesin. Şeyhimiz, sultanımız, veli nimetimiz, baş tacımız, Efendi Hazretlerimiz hakkında fevkat tecellilere, en a'la, en yüce makamlara ulaşmasına, dünyada, kabirde, mahşerde, cennette ebediyen ayrılmamak üzere sultanımıza layık bir evlat olmaya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık bir ümmet olmaya, Allah-u Teala Hazretlerinin zatı pak-ı sübhaniyesine layık bir kul olmaya vesile eylesin. Hayırlarının fethine, şerlerin defhine, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selametine vesile eylesin. Salihler anıldığı vakit rahmet iner sırrına mazhar olmayı Rabbimiz nasip eylesin. Kısa bir mektubu şerif ama gerçekten çok işin özü yani. Zaten orada öz kelimesi de geçecek büyük ihtimalle. Allah-u Teala Hazretleri hakkıyla istifade etmek nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu dostlarına vermiş olduğu bu ilim aşkını, hizmet aşkını, amel aşkını bizlere de ikram eylesin. Zat-ı Pak Sübhaniyesi'nin sevgisini bizlere de ikram eylesin. Onu kazanmak için ne gerekiyorsa Rabbim Teala Hazretleri onu yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Allah Celle Celaluhu'nun rızasından bizi uzaklaştıracak, dostlarından bizi nefret ettirecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bizi ırak edecek, Allah muhafaza cehenneme, ebedi azaba sebep olacak her türlü itikadi ve ameli olan işlerden, eylemlerden, söylemlerden Rabbim cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. El mektubul hamisu vel mi'etan. iki yüz beşinci mektubu şerif. Kime gönderilmiştir? İlel Hace Muhammed Şeref Muhammed Eşref El-Kabili. Hoca Muhammed Eşref'e Kabilli Muhammed Eşref'e gönderilmiştir. Hoca Muhammed Eşref. Ne hakkındadır? Fi beyani enne milakel emri de okunur, melakel emri de okunur. İki türlü zaptı vardır. Fi beyani enne melakel emri diye okuyanlar duyduğun zamanda da doğru. Milakel emri de doğru. İki türlü de lügatta zaptı vardır. İşin özü, işin esası, temeli nedir? Mutabaatun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, Peygamberimize ittibadır. İşin özü bu. Bu kadar böyle değil mi? Cihatlar oluyor, bu kadar mücadeleler oluyor, mücadeleler oluyor, ilimler oluyor, irfanlar oluyor. Türlü türlü ibadetler, faziletli ameller, bir uğraşı, bir mücadele, bir değil mi? Bir çaba, bir gayret var. Bunun tamamındaki buna bu kadar bir meşgale var. Bunların tamamı ne için? Bunun tamamı işin özünü, işin temelini ne yapıyor? Ee, elde etmiş oluyor, e, kişiye kazandırmış oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ittiba. İttiba varsa o işi merkezden yakalamış demektir. Hedefi on ikiden vurmuş demektir. İttiba yok ise, Resulullah Efendimiz'e ittiba da çeşit çeşittir. Yok ise ne kadar çok ittibadan uzak, o kadar çok hedefe kavuşmaktan, değil mi? O kadar ne olmuş oluyor? Hedefi isabet ettirmekten uzaklaşmış, uzaklaşmış oluyor. Asıl hedefimiz ne? Bizim asıl hedefimiz ne? Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak. Rıza ekberi kazanmak. Ve rıdvanu minallahi ekber. Allah Teala'nın rızasını, mağfiretini, merhametini, rahmetini, lütfunu, keremini kazanmak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ittibasından geçiyor. Bu mektup-i şerif bunu anlatıyor. İki satır. Evet. Şerrefekumullah. İmam Rabbani dua ile başlıyor. Şerrefekumullahu subhanehu. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarıyla muttasıf olan Allah Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu amme nevaluhu sizleri şereflendirsin. Hepimizi şereflendirsin. Ne ile? Bi kemalil mutabaati el Mustafaviyeti. Mustafaviye, Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin isimlerine sıfatlarındandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibanın kemali ile Allah Celle Celaluhu sizleri şereflendirsin. Amin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ittibanın kemali nerededir? Hangi derecededir? İmam-ı Rabbani Kudüs'ü bir başka mektubu, mektubu şerifinde ittibanın dereceleri vardır buyuruyor. Ve bunlar da özet olarak bir hulasa olarak çıkarıyor. Net, net bir şekilde bir şey çıkarıyor önümüze. Yedi derecedir diyor.
Yedi derece. Daha birinci dereceden başlıyor anlatmaya, birinci mertebeden ta yedinci mertebeye kadar. Daha ikinci mertebedeyken, ikinci derecedeyken bizim ayaklarımız yerden kesiliyor. Bunu üçünü, dördünü, beşini, altını inan ki okumaya takatımız yetmiyor. Allah Celle Celaluhu okumak nasip eylesin. Okumak nasip eylediği gibi o derecelere, o mertebelere ulaşmayı da nasip eylesin. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ittibanın kemali ile sizleri şereflendirsin. Ala sahibiha, o Muhammed'e mi? O Mustafa'viye, Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ait olan ittibanın sahibine, yani Resulullah Efendimiz'e olsun. Ne? As-salatu, salat olsun. Allah Celle Celaluhu'ndan rahmetler, değil mi? E, feyizler, bereketler, meleklerinden e, istiğfarlar, kullarından da dualar. Resulullah Efendimiz'in üzerine olsun. Daha vesselamu, selam olsun. Selam dünyevi olsun, uhrevi olsun. Kişiyi üzecek olan her şey, maddi ve manevi, zahiri ve batini, üzen ne varsa onlardan selamet, onlardan kurtuluş da Resulullah Efendimiz'in üzerine olsun. Ve tahiyye, tahiyye de övgü anlamında geliyor. Hayyakallah. Allah seni yaşatsın, Allah seni var etsin, Allah seni güçlendirsin, Allah seni teyit etsin. Bu bir övgüdür. Her türlü övgü, salat, selam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in üzerine olsun. Niye böyle bir duada buyuru, dua ettim diyor İmam Hazretleri? Fe inneha, çünkü o ittiba var ya, ittiba milakul emri ya da melakul emri, işin özüdür, işin temelidir, işin esasıdır. Kulluğunda, yaratılışında, gaye, yaratılış gayemiz, yaratılış gayemiz Allah Celle Celaluhu bilip bunu ibadet etmek değil midir? Ha, onun da özü ne? İttiba. Daha nedir? Ve munyedi ve munyetu sıddıkîn. Bu da iki türlü okunuyor. Minyetu sıddıkîn, munyetu sıddıkîn. Onu zapt edersiniz, kaydedersiniz. Sıddıkların arzusu, sıddıkların temennisi de budur. Sıddıklar kim oluyor? Peygamberlerden sonra derece bakımından en yüksek olanlara ne deniyor? Sıddık. Minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şuhedâi ve salihin. Allah Celle Celaluhu'nun kendilerine inam etmiş olduğu, lütufta bulunmuş olduğu kulları sınıflandırırken dört türlü buyuruyor Celle Celaluhu. Nebiyyin, peygamberler. Sıddık'ın, sıddıklar. Başta Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geliyor. Ondan sonra şüheda, şehitler, salihin, salih insanlar.
Sıddık'ın, işte Efendi Paşa Hazreti Ebubekir radıyallahu anh olmak üzere silsile-i aliyemiz, meşayih kiram, sevgili Efendi Hazretlerimiz gibi zatlar, bunlar ne oluyor? Sıddıkiyet makamına kavuşmuş Allah'ın yüce evliyaları. İşte Allah'ın yüce evliyalarının da, sıddıkların da en büyük arzusu nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ne? İttiba etmek. Zaten Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh'ı sıddık yapan neydi? Aşırı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tam eksiksiz, noksansız ittibasıdır, teslimiyetidir, sadakatidir. Onu Hazreti Ebubekir Sıddık yapmıştır. Allah Teala Hazretleri bizi de Resulullah Efendimiz'e, onun varislerine tam teslim olanlardan eylesin. وَمَا سِوَى ذَٰلِكَ. Bunun dışında, yani ittiba yok, ne varsa, ne olursa olsun. Mücadele var, riyazat var, cihat var, hayır var, hasenat var, değil mi? Faziletli ameller var, o, zikirler, dualar ama ittiba yok. Peygamber Efendimiz'e ittiba, sünnete göre değil bunlar. Ne olursa olsun bunun dışında kalanlar nedir? Feevhamun, kuruntulardır, vehimlerdir. Evham, Türkçeleşmiş. Batıletun, batıl, boş. Hiçbir faidesi olmayan, kişiye hiçbir şey kazandırmayan boş vehimlerden, kuruntulardan başka bir şey değildir. Ne? İttibanın dışındakiler. İttiba varsa değer var. İttiba yoksa hiçbir kıymeti, harbiyesi yoktur. Daha nedir? Ve hayalatun fasidetun, fasit. İşe yaramaz. Bozuk hayallerdir ya. Hani bazı hayaller vardır. Hayaldir ama yine yine ne yapar? İnsana bir faydası olur. Yani boş değildir, bozuk değildir. O hayalin bile kişiye ya bedenine, ya ruhuna, ya kalbine, ya beynine bir faydası dokunmuştur. Bazı hayaller vardır böyle dokunuyor. Ama bu öyle hayaldir ki, öyle hayallerdir ki ittibasız olan şeyler fasit olan hayallerdir. Bozuk olan hayallerdir. Faydasız olan hayallerdir. Neccanallahu Subhanehu. Subhan olan Allah bizi kurtarsın ve iyyakum, sizi de kurtarsın. Anha, bu ittibanın dışındaki olan batıl kuruntulardan, evhamlardan ve fasit olan hayallerden Allah bizleri de sizleri de kurtarsın. Yani biz de siz de sadece ve sadece neye yönelen, yönelenlerden eylesin? Ne ile iştigal edenlerden eylesin? İttiba-i Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'imize ittiba. Onun peşine gitmek, onu takip etmek, modelimiz o olacak. Moda istiyorsak, aha işte baş model Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç eskimez, hiç bitmez. Kıyamete kadar onu takip edeceksiniz. Saçın ona benzeyecek, sakalın ona benzeyecek, giyimin ona benzeyecek, kuşamın ona benzeyecek.
Düşüncen ona benzeyecek, fikrin ona benzeyecek. Bakışın, Resulullah Efendimiz nasıl bakardı, nasıl yürürdü, nasıl düşünürdü, nasıl yerdi, nasıl içerdi, nasıl amel ederdi, nasıl itikad ederdi, nasıl inanırdı. Böyle olması lazım. Yani bir Müslümanın modeli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olacak ki İmam-ı Rabbani Sevkul Sözü başka diyor ki i'tikaden, amelen, fiilen, kavlen, değil mi? Bu buyuruyor işte yani. Resulullah Efendimiz'e de ittiba da hem itikadı yönden, hem amel yönünden, hem sözlüğün cihetinden, hem fiil cihetinden, her cihetten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ittiba bize nedir? Lazımdır, gereklidir. Onsuz yaşayamayız. Susuz yaşarız, havasız yaşarız ki yaşanmaz. İttibasız asla ve asla yaşanmaz. Bizi Allah katında değerli kılan nedir? İttibadır. Allah'ın mağfiretine ve Allah'ın sevgisine, muhabbetine mazhar kılan da nedir? İttibadır. Bununla ilgili bir ayeti okuyana elli lira hediye.
Ne hocam?
Bizi Allah Celle Celaluhu'nun sevgisine, muhabbetine ve mağfiretine mazhar kılacak olan tek şey ittibadır diyorum. Bununla ilgili bir ayet-i kerimeyi okuyana elli lira az ama olsun, bereketli olur, hediye.
Hocam bir başını sağ.
O zaman hediyeyi ben alacağım. Estağfirullah, hepiniz atacağız. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. elli lirayı ben kaptım. Ali İmran suresi otuz birinci ayet-i kerime. Ali İmran suresi otuz birinci ayet-i kerime. Bu ayet-i kerime hakkında birkaç tane nüzul sebep, yani ayetin iniş sebebi zikredilmiştir. Tefsirlere baktığınızda görürsünüz. Bir tanesi de Hasan diyor. Ee, An Bekir ibn Esved. O da diyor ki Semi'tul Hasene yekul. Hasan'dan duydum ki radıyallahu anh, Hasan Basri de olabilir, radıyallahu anh, Hazreti, Hazreti Hasan radıyallahu anh da olma ihtimali vardır. Ona bakmam lazım. Yekul, o şöyle diyordu. Kâle kavmun ala ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında bir kavim, bir topluluk şöyle dedi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. İnna nuhibbu Rabbena. Le nuhibbu Rabbena da var farklı rivayetler. Muhakkak biz Rabbimizi seviyoruz, çok seviyoruz diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e böyle bir iddiada bulundular. Allah Celle bu ayeti kerime indirdi. O zaman ya Muhammed diyemezsin sen. Eğer sen Rabbini seviyorsan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e başla onu kabul edeceksin, iman edeceksin, itibar edeceksin. Allah Celle Celaluhu ona ne kadar nasıl değer vermişsen ona değer vereceksin, tazim edeceksin ki Allah Celle Celaluhu senin bu iddianı kabul etsin, senin bu muhabbetini kabul etsin, senin muhabbetine ve ittibana karşı, karşı olarak da Allah Celle Celaluhu seni sevsin ve günahlarını affetsin. Kul Habibim de ki İn kuntum, eğer iseniz tuhibbunallah, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, Çünkü bütün ehli imana sorulduğu zaman, hatta Hristiyanlara da Yahudilere sorulduğu zaman da herkes, her, değil mi? Hani ateist deistleri kastetmiyorum. Her birisi ve her birimiz de mutlaka ne deriz? Ben Allah'ı seviyorum. Allah'ın varlığına inandığını söyleyen her bir kişi, velev ki imanı muteber olsun, velev ki imanı muteber olmayanlar olsun. Her birisi ne der? Biz Allah'ı seviyoruz der. Öyle kuru iddia olmaz. Her bir iddianın nesi vardır? Bir kanıtı, bir delili vardır, ispatı vardır. Bunun da ispatı Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, Habibim ona de ki, eğer beni sevdiklerini iddia ediyorlarsa fettebi'uni, ben bana tabi olun dey. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olursanız, olursak, ha o zaman bizim gerçekten sevdiğimiz ne olmuş olacak? Sevdiğimizi ispatlamış olacağız ve bundan da kalmamış olacağız. Allah Celle yuhibbukumullah. Allah da sizi sevecek. İmanınızı kabul edecek, amelinizi kabul edecek, iddianızı kabul edecek. Bundan kalmayacak. Beşersiniz, beşeriz, hata edebiliyoruz, yanlış edebiliyoruz, nefse uyabiliyoruz. Yağfir lekum zunubekum. O ittibanın bereketiyle Allah Celle Celaluhu ne yapacak? Günahlarınızı affedecek. Vallahu gafur rahim. Allah zaten çok çok bağışlayan, son derecede merhamet edendir. Devamında kul etiyallah ve rasul. Habibim ne ki Allah'a yetmez. Resulüne de itaat edin. Allah'a itaat etmek, Allah'ın farzlarını, vaciplerini baş tacı etmek. İnan Kur'an-ı Kerim'i kabul etmek, Resulüne itibar etmek, onun sünnet-i seniyesini baş tacı etmek, onu kabul etmek, onu başta peygamber olarak kabul etmek, onun verdiklerini almak, yasakladıklarından ne yapmak? Yasaklarından da kaçınmakla olur. فَاِنْ تَوَلَّوْا, eğer yüzge çıkıcımı yüz çevirecek olursanız nedir? فَاِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. Muhakkak Allah kafirleri sevmez. Peygamber Efendimiz'den yüz çevirmek neyi gerektiriyor? Küfrü gerektiriyor. Bu bile diyalogların aleyhinde en büyük bir delildir. Diyaloglar diyor ya işte iki çift olmaz. Yani eğer sen Allah'a sevdiğine itaat ediyorsan peygamberine itaat edeceksin. Peygamber de ne diyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Kur'an geldi, İslam geldi. Bundan öncekilerin hükmü kalkmıştır. Onlardan beri olacaksın. Benim peşime takılacaksın. Beni izleyeceksin. Ve ben değil mi? Her türlü bakın. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız o şekilde namaz kılın. Yani kafanıza göre de namaz kılamazsınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem illa dört mezhepten almıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadis-i şeriflere bakarak namazın farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, müstehaplarını, edeplerini ne yapmışlardır? Kitaplara derc etmişlerdir, telif etmişlerdir, yazmışlardır. Namazımızın kabulü, amelimizin kabulü, orucumuzun kabulü, cihadımızın kabulü, kulluğumuzun kabulü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta kabul edecek, itikat olarak kabul edeceğiz. Ondan sonra amel olarak da kabul edip onun peşine takılacağız. Hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olduğunu söyleyeceğiz. Hem Allah Celle Celaluhu seveceğiz. Hem Allah ve Resulünün düşmanlarının peşine takılıp onların filmlerini izlersek, onların modalarına uyarsak o zaman biz sahtekar olmuş oluyoruz. Allah muhafaza kazip ve kezzap olmuş oluyoruz. Allah Celle Celaluhu cümlemizi sahtekarlıktan Korusun, muhafaza eylesin. Varsa öyle bir amelimiz, varsa öyle bir yanlışımız Allah Celle Celaluhu en kısa zamanda tövbe nasip eylesin. Evet. Bitiriyoruz. Vesselamu ala men ittebe'al huda. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Bu acayip bir şekilde selam hidayete tabi olanların üzerine. Hidayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir ismi nedir? Hadin sallallahu aleyhi ve sellem, Muhdin sallallahu aleyhi ve sellem, Mehdiyun sallallahu aleyhi ve sellem. Hidayete ermiş, hidayete erdiren, yol gösteren. Selam dünya ve ahiretteki sıkıntılardan, meşakkatlerden, azaplardan, gazaplardan, çilelerden, dertlerden, kederlerden kurtuluş kimin üzerine olsun? Hidayete başta Allah Celle Celaluhu'nun ipine sarma Kur'an'a ve o Kur'an'ı getiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olanların üzerine olsun. Ve daha bitmedi. Veltezeme mutabaatel Mustafa. Zaten onda o mana anlaşılmıştı. Bir de şimdi hususi olarak zikrediyor. Veltezeme muta, mutabaatel Mustafa. Mustafa aleyhisselama ittibayı, onun değil mi, onu takip etmeyi, onun izinde olmayı, onun peşinde olmayı kendisine lazım kılanların üzerine olsun. Aleyhi, o Mustafa üzerine olsun sallallahu aleyhi ve sellem. Ala alihi, onun ehli beyti üzerine hususan ve onun yolunda gidenlerin üzerinde olsun. As-salavatu salatlar ve teslimatu selamlar daima. Daima salatu selam Resulü Zişan Efendimizin ve onun ehli beytinin, ashabının ve onun yolunda izinde gidenlerin üzerinde olsun. Allah Celle Celaluhu bu da anlatılan hakikatleri hakkıyla kavrayıp tam bir şekilde amele cümlemizi muvaffak eylesin. Ahir ve akıbetimizi hayırlı eylesin. İlâ şerafin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâfe ila ruh efendi baba khas ila ruh şeyhina kıblet kulubina muallimina mualemna Hace Mahmud ve Rabbana ila ruh Ahmed ve Faruk Serhendi İmam Rabbani Kudüs Sure El Fatiha.